Esnaf perişan.
Herkes kan ağlıyor.
Bütün turlar iptal ediyor. Müşteriler korkuyor gelmeye. Kimse gelmiyor.
Kurulan barikatlar, açılan hendekler, çatışma, ölüm. Hepsinin ortasında yaşamaya, ayakta durmaya çalışan Diyarbakırlılar.
İş olmadığı için eskisi kadar yok.
Esnafın hali bitti. Yani biz artık bıktık yani.
Durumu anlamak için Diyarbakır'ın en işlek caddelerinde biraz dolaşmak yeterli. Birbiri ardına kapanan dükkanlar, karşılık bulmayan satılık ve kiralık ilanları.
Gücü olan bir şekilde idare etmeye çalışıyor. Gücü olmayan da kapatıyor.
Kapatmayan da dayanmaya çalışıyor. Çaylar gelip sohbet başladığında hepsi dertlerini birer birer anlatıyor. Ortak nokta barış.
Abi her şeyin başı barış, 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 barış. Hep çalışma. Ondan sonra biz hadi dükkanı kapatıp çekip gidiyoruz abi.
Çatışmalardan ama özellikle de kazılan hendeklerden, kurulan barikatlardan şikayetçiler.
Hendekler üzerinden bir şiddeti şehirlere taşımasını da aslında toplumun geniş bir kesimi arzu etmiyor.
Size geliyor mu böyle tepkiler?
Evet, tabii esnaf çok bu konuda şikayetçi.
Yatırım durdu, turizmse neredeyse bitti. Bir zamanlar yer bulunmayan oteller şimdi boş.
Kirası var, personelin maaşı var.
Evet. Evet.
Ne kadar daha dayanabilirsiniz?
Yani dayanabileceğimiz burada en çok 2 ay. 1-2 ay. Yani 4 aydır iş yapamıyoruz.
2 ay daha böyle devam ederse ne yapacaksınız?
Vallahi kapatacağız.
Diyarbakırlılar çatışmanın durmasını istiyor.
İşlerimiz durgun. Geliyor, siftahsız kapatıyoruz.
Siftahsız.
Siftahsız kapatıyoruz. Kimse yok sokakta. Esnaf yok, bir şey yok. Abi ne yapalım? Bu önemli barış. Barış olsa iyi olur.